Bak bakalım beğenecek misin?
Abi beni mahcup ediyorsun ha.
Zaman makinesi.
Allah Allah.
Şimdi seyret. Bekle. Bak, deminden şimdiye geldim.
Evet.
Bekleme süresini uzatırsan zamanla daha da ileri gidersin.
Anlıyorum.
Nasıl?
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Yapma ya.
Ya.
Peki dolap olmaz mı? Eşya dolabı falan?
O olur.
Yaşa.
Geliyorlar. Kimse telaş yapmasın, işine bak. Şu bariyeri bir kapatma. Bırak bırak oynasın çocuklar, oynasın. O bariyeri biraz yanlardan uzatmak lazım.
Tamam.
Ben size en son ne dedim?
Lan bıdık, senin o kafandaki devamlı büyüyor mu lan?
Ben bilmiyorum. Ne veriyorlarsa onu giyiyorum.
Kes! Ne öyle köyün ortasındaki?
Fışkiye zoruna mı gitti?
Sana sormuyorum. Dimi'ye soruyorum.
Dimi abi çıktı, istiyorsan not alayım ben. Yaz Meto, fışkiyeyi merak ediyorum.
Bidi.
Karga, vuracaksanız beni vurun.
Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum.
Beni vur o zaman.
Dur kızım dur. Beni vur. At hadi atsana.
Dimi olmaz, beni vur.
Beyler bir dakika, bir şey konuşuyoruz ya.
Arif.
Ulan.
Kıpırdama, zehri alacağım.
Ay. Oh. Oy.
İyi misin?
İyi, iyi, çok iyi, çok iyi.
Taş kollar öne çıksın.
Yürüyün gidin lan. Dışarıya takım vermiyoruz artık.
Yıkarım köyü.
Hayırdır, yol mu geçecek? <laughs>
Uzatma karga. Burada işler değişti artık.
Yine geleceğim. Şşt. Ama bu sefer daha kalabalık geleceğim.
Gelirken sözlük getir. O zamana kadar Fransızcayı sökmüş oluruz çünkü. J'ai toi d'argent, il n'y a pas de clavier.
Yürü lan yürü. Kavuçuk.
Arif.
Ne oldu? Ne olacak? Dersini aldı da ediyor, ezber oldu. <laughs> Neyse moralimizi bozmayalım. Çalışmaya devam.
Yaşa.